Ee, birincisi katlanırın en büyük avantajı şu. Ee, özellikle İstanbul gibi yüksek yapıların olduğu, binaların olduğu yerde park sorunları var malum. Ee, katladığı zaman asansörle evine çıkarma, balkonuna koymak gibi e, ekstra avantajları var. Artı herhangi bir piknik alanına veya e, bir şehir dışına gittiğinde çok basit katlayarak arabanın bagajına koyup istediği yere götürme avantajı var. Ee, elektrik olmasının avantajı ise sadece elektrik değildir. Vitesli bir bisiklettir. Ama yorulduğu zaman ya da daha uzak mesafelere gitmek istediğinde elektrikliyle hem kendini dinlendirip hem de uzak mesafeyi daha çabuk gitmek gibi bir artısı var.
Hı.
Ya bunlar tamamen bu ürünün artıları ki e, günümüz trafiğinde İstanbul'da çok çok da büyük bir artı getiriyor malumunuz.
Kesinlikle hocam. Şu an katlanma zaten mekanizmaları bildiğimiz şeyle aynı. Yani gidondan bir katlanma me- mekanizması var.
Bir gidondan, iki belden, kadrodan, üçüncüsü pedallar katlanır.
Belden bir katlanma mekanizması var. Katlıyorum. Pedalları katlıyorum.
İsterseniz aküsünü çıkarıp evinizde ya da herhangi bir yerde şarj edebilme özelliği var. Üzerinde bağlı değildir, bağımsızdır, alabilirsiniz.
O tamam.
Ee, bunlar da bunun artısı. Bir diğer konu önden çekişidir.
Hı.
Bunda arkadandır ama e, katlanır da önden çekişidir. Bu da rampa falan çıkarken size yine bir ekstra artı getirir.
Tamam.
Onu da söyleyeyim.
Vites sistemi kaç vites hocam?
Vitesi de yirmi vites geçer.
yirmi bir vitesli bu sistem.
Evet.
Bataryanın e, performansı nasıl? Yani ben sadece batarya kullanarak böyle
Yaklaşık yaklaşık elli ila yetmiş kilometre yol gider. Niye elli yetmiş diyoruz? Çünkü tamamen sizin bastığınız pedalla ilişkilidir. Gaz kolu yoktur. Pedelek dediğimiz bir sistem.
He?
Pedal bastıkça her on metrede pedal basmakla da gidebilirsiniz. Sürekli de basabilirsiniz. Onunla ilgili elli ila yetmiş diyorum. Aradaki o yirmi kilometrelik payı o yüzden bırakıyoruz.
Tamam. Ya burada bir takviye sistemi var aslında. Yani atıyorum ben pedal çevirmesem direkt beni elektrikli götürmüyor.
Aynen. Gidemezsiniz. Gidemezsiniz.
Pedal çevireceğim, elektrikli desteği elektrik desteği de alacağım.
Pedalı çevirdiğiniz anda pedal pedalla e, sensör var. O pedal çevirdiğinizde sensör yardımıyla beyne iletilir. Otomatik gaza geçer. Sizi bir pedal yaklaşık bir on metre civarında yol götürüyor. Eğer her on metrede bir basarsanız yavaş yavaş gidersiniz. Ama biraz daha hızlı basarsanız daha hızlı gidersiniz. Bu da elli ila yetmiş kilometre gibi mesafeyi size dengeliyor.
Şey, bu takviyenin modları var mı? Eco mod, spor mod gibi bir modu var mı yoksa?
Tabii var, var.
Var.
beş tane e, kademesi var. İsterseniz beş vites diyelim, isterseniz beş hız kademesi diyelim. Ee, mesela bunda, bunda dörttür. Bunda da beştir hocam. Bunda dijitaldir gösterge. Burada bir, iki, üç, dört, beş görürsünüz.
Hı?
Ee, bunda ise şuradaki ışıklar yardımıyla hız ayarını görebilirsiniz. Bu vites ayarıdır. Buradaki hız ayarınızdır. Hız göstergenizdir. Şuradan da akünün bastığınızda, ki şu anda boş bakın. Akünün dolu olup boş olduğunu görürsünüz. Buraya basarak şu anda boş.
Tamam hocam. Gayet
Double jant dediğimiz bir jant. Alüminyum kadro.
Hı? Şu an batarya dahil şu an ağırlığı ne kadar hocam?
yirmi.
Batarya dahil ağırlığı yirmi.
yirmi.
Batarya hariç
yirmi buçuk, yirmi bir. Yani bataryanın ağırlığı zaten bir kilo iki yüz gram civarındadır.
tamamdır. Fiyatlar nedir şu an?
E, liste fiyatı üç bin iki yüz doksan. Fuara özel üç bin lira artı taksit.
üç bin artı taksitle alabilir.
Fuar boyunca.